Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kıvamı oldukça sert olan ev yapımı bir yoğurt yapacağız. Hemen yapım aşamalarına geçelim. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir litre üç nokta sekiz oranında yağlı süt ve maya. Öncelikli olarak ocağımın altını orta ateşte açtım. Sütümü boşalttım. Daha sonra karıştırarak pişmeye bıraktım. Görüldüğü gibi sütümüz yavaştan pişmeye başladı. Sütümüz pişene kadar bu şekilde hep ara ara karıştırdım. Ve sütüm pişti. Kenarıya aldım. Gördüğünüz gibi üzeri köpük köpük oldu. Ta ki bu kıvama gelene kadar sütümüzü kaynatıyoruz. Toplamda ben on dakika civarında kaynattım pişme, kaynamaya başladıktan sonra. Ara ara serçe parmağımızı sokarak sütümüzün soğup soğumadığına bakıyoruz. Ben kontrol ettim, ilk etapta soğumamıştı. Şimdi tekrardan bakıyorum. altıya kadar saydım ve parmağım yanmadı. Bu artık demlenebilir olduğunu gösteriyor. Şimdi bir buçuk yemek kaşığı civarındaki yoğurdumuzu sütümüzün içine boşaltalım. Karıştıralım. Kapağını kapatalım ve örtümüzde güzelce saralım. Güzel bir şekilde sardıktan sonra toplamda altı veya yedi saat bu şekilde kalması gerekiyor. Ortam ısısının çok iyi olması gerekiyor. Ben şu an pencereleri kapattım. Mutfağın ısısı oldukça güzel. Gördüğünüz gibi sonucumuz bir gece buzdolabında bekledikten sonra bu şekilde. Dediğim gibi ortamın ısısı çok önemli olma, çok önemli. altı veya yedi saat mutlaka demliyoruz. Dolapta da bir gece bekletiyoruz ve sonucumuz bu. Şimdiden yapacak, deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet, şifa olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.